7 Aralık 2023 yeni kamerayla ilk gerçek <laughs> test sürüşü. Insta360 Ace Pro ile çıktık. Şarjımız tam. 4K saf video modunda ışık titreşimini engelleme özelliği açık. Stabilizasyon standart. Kamera açısı action. 4K 24 kare saniye. <laughs> Bit değeri yüksek. Kayıda girdik. Tüm kaydı bu şekilde tamamlamayı düşünüyorum. 256 GB hafıza kartıyla 5 saat 10 dakika bu modda kayıt alabiliyor ki bu kameranın en çok fark yarattığı mod bu mod. Düşük ışık başarımının iyi olduğu, ışık titreşiminin engellendiği bu mod için bu kamerayı aldık. Dün bu modda çekimlerim oldu ama ışık titreşimini engellemeyi unutmuşum. Daha doğrusu o özelliği bilmiyordum. Menüleri kurcalarken az önce buldum. Saatimiz 8'e geliyor. Hava sıcaklığı 14 derece. İşin kötüsü yağmur bekleniyor. Yağmura yakalanma riskime karşı uzun bacak tight, uzun kollu yazlık forma, yazlık içlik, üzerine yağmurluk giydim. Çünkü sadece sürmek için değil, fırsatını bulursak tırmanmak için çıkıyoruz. Nereye? Tabii ki de Turunca. <laughs> Turunca demek de doğru değil. Turunç yokuşuna. Çünkü yokuşu çıkıyoruz, iniyoruz. Atmosfer şahane. İşte görmek istediğimiz manzaralar. Yapraklar bisiklet yolunu kapatmış. Hoş, Asya'daki yollar kadar şahane olmasa da ya orada muhteşem doğa manzaraları, dağ rotaları var ya. Özellikle bahar aylarında, mevsim geçişlerinde akıllara ziyan görseller çıkıyor. Takip ettiğim YouTuber'lardan biliyorum. Hani oralara bisiklet sürmeye cidden gidilir ya. Buranın da kendine göre güzellikleri, tatlı yönleri var ama nerede olursan ol bir sebepten bisiklete çıkmak keyifli iş.
Kışlık tight geldi. İçi biraz yünlü. Kışlık eldivenler geldi. Bayağı sağlam. Ama tırmanışı düşündüğüm için kışlık eldiveni almadım. Şu an hafif rüzgarı yiyince üst beden ısınmadığı için o serinliği göğüste hissediyor ama bakalım. Şimdi montu da giymek istemiyorum. Çünkü mont kalın. Montla çıkarsam yokuşu zor olur. Umut edelim ki yağmur yağarsa çok şiddetli yağmasın. Her şeyden önce yağmur yağarsa ayaklarımız ıslanmasın. Sırf o sebepten zaten Dockers Water Resistance ayakkabıları giydik ya. Bakalım etkisi olacak mı? Affedersin. Sol taraftayım. Manzaralar şahane. Özlediğimiz görüntüler. Bugün tedbirliyiz. Hem şu ince kar maskesini aldım. Boğaza geçirdim. Üzerine de polar boyunluk var. Onu geçirdim. Boğazda soğuk yok. Bu önemli. Boğaz önemli. <laughs> Ense, boğaz önemli. Çift kat yani. Aman. Şimdi kameranın numaralarını çok merak ediyorum. Bu gerçek dünya testi. Mikrofon stereo değil inşallah. Bir ara kaydı durdurursam bakarım. Zaten Insta'nın bir özelliği de yanlış bilmiyorsam süresiz kayıt alması. Yani aslında video parçalarını kendisi bir limit belirleyip o limitte bize sormadan bölmüyor. Biz istersek 10 dakikalık, 30 dakikalık parçalar yapabiliyoruz. İstemezsek süresiz kayıt alıyor. Kamerayla ilk gerçek saha sürüşü olduğu için ara ara bakacağım. Ön ekran işimi görecek o açıdan. Şu an kayıtta onu biliyorum. Kırmızı ışığını yakmış. Arka ekran uyuyor şu an. Zaten ekranı göremiyorum. Çünkü kamerayı göğüse ters konumluyorum. Ters ve açılı konumluyorum. Gidona taksaydım ekrandan görebilirdim ama eminim <laughs> ara ara gözüm ekrana kayacaktı. Yoldan ziyade ekrandan önümü izleyecektim. Araç kamerası gibi oluyor. Ki açıkçası gidona takmayı düşünmüyorum yani. Çünkü beslenme çantam var gidonun önünde. Bir de gidon titreşimleri daha çok alıyor. Vücut bir yerde absorbe ediyor.
Konuşuyoruz ediyoruz ama vücut soğuk. Havada tatlı bir serinlik. Ama bisiklet havası. Baştan sona bisiklet havası. Şöyle bir karanlığa gidelim. Karanlığı çekelim. Ön fener şarjda. Beslenme çantasının içinde. Şarj etmeyi unuttuk.
Vallahi ele geçmez bak. Çok.
Ne haber lan? Sol taraftayım.
Ben olsam alırım.
Bir şey unutmadık inşallah. Her şey yanınızda. Yedek kamera olarak Sony FTR X3000 aldık. Artık Insta360 One RS sürüşlerde işimizi görmeyecek. En azından gece sürüşlerinde. Gündüz belki yedek kamera olarak. Belki demeyeyim ya. Yedek <laughs> kamera olarak hala daha iş görür. Satar mıyım bilmiyorum. Kaça aldım ben kamerayı geçen sene? Vallahi satar mıyım? Satarsam yerine alacak olduğum kamera bu kadar değil. Satmam ya. Durur. Zaten bize kamera lazım maç kayıtlarında. <laughs> Kale arkası kamerası olmaya devam edebilir.
AHT olmak için de bir 4 ay.
Şimdi rüzgar sesi ne derece çıkıyor? Çok büyük soru işareti ya aklımda. Ben limanda bakayım, riske atmayayım bütün turu. Şimdi Barlar Sokağı'nın orada bir yer var. <laughs> İkinci katında. Kartal heykeli olan mekan çok ünlü, meşhur da ben adını bilmiyorum anasını satayım. Oraya gidince orada bir kaydı durdurayım ben. Hem bu referans kayıt gibi bir şey olsun. Upload'ı kısa sürer. Isınmam lazım, ısınmam lazım. Isınırsam çok tatlı olur ama Datça tarafında şimşekler çakıyor. İnşallah o yağmur bulutları, şimşekler bu tarafa gelmez. Arkamda kalıyor. Sol arkamda gök ışıl ışıl. <laughs> Flaşları yakıyor ara ara. Ha, şuradan gideyim. Şu manzaralar. Kameranın testi zaten. Bu ışıklar falan çok sert vitesle çıktım. <laughs> Bunlar referans işte. Referans da anasını satayım şu ahşap <laughs> olayı basayım. Neyse.
Şu el işareti ne manaya geliyor acaba? Murat'a sormak lazım. Bizim fırlama Murat. Kaleci olan değil. Ram bam baram bam bam ram bam baram bam bam. Geçebilirsin. You can do it oğlum. Daha önce de yaptım. Ama öyle geçemiyor işte. Hah bak burada olur o iş. Burada çekebilirim. Karanlık, deniz, düşük ışık. Al sana dış ortam testi. Referans çekim. Kameranın meraklısına. Deniz tatlı kokmuyor ya. Halı sahada gençler top oynayacak. Turnuva takımı gibi. Tek tip forma. Gençlerde. Şu köprüyü geçelim. Kaydı karşıda.
Tamam, görüştüm, yaptım.
Durdurup tekrar başlatalım.
Çok böyle
Bu yoldan da ilk defa geçiyorum ha yapıldıktan sonra. Yapılırken geçtiydim. Anam anam anam. Şimşekler çakıyor. Severiz buraları. Dayı iyi kapatmışsın ya. Ben nereden geçeceğim? Şuradan bir deneyelim geçmeyi. Ha iyi tamam, ben buradan geçerim. Nice. Evet, burada bir durduralım. Mikrofon gürültü azaltma olayına bakalım. Stereo kayıtsa yanarız.